Bey kolay gelsin.
Teşekkürler. Hoş geldin.
Dip temizliğine her gün kaç ağaç dibi yapıyorsun?
Vallahi daha erken olduğu için on on beş yirmi sevk için amatörce yapıyoruz.
Erken. Evet, dibi temizlenmiş bir fındık. Burada. Ceviz yavru herhalde daha, değil mi?
Yeni yeni büyütüyoruz.
Büyüyor. Evet.
Bak orada da var bir tane yavru.
Evet. Şimdi benim size göstereceğim şey, ben de ilk defa görüyorum.
Bunlar yavru.
Hep merak ediyordum. Bahçenin kenarında bir kestane ağacı var. Hep şu püskülleri kestane diye düşünüyordum ama gördüm ki kestaneler de böyle kirpileri oluşuyormuş. Bunlar büyüyecekler. Ne zaman oluyordu Kurtul bunların toplanması?
Ekim'de.
Ekim ayında. Bunlar daha büyüyecekler, büyüyecekler, mandalina gibi olacaklar. Ondan sonra maşallah fındıklar da yani güzeller. Ondan sonra bunlar o arada kirpilerinden toplanacaklar. Evet. Tesadüf yakın dalda varmış, güzelce ne çekme şansım oldu. Evet. Görüyorsunuz. Kestanenin kirpileri. Ben de ilk defa görüyorum. Hep kestane ağaçları aslında bu orman, yani Batı Karadeniz'in bu bölgesi çam, çam ve kestanedir. Bana uzaklardan bir kestane ağacı göstersene Kurtul.
Çok uzaklarda var bak.
Karşılarda var mı?
Karşıda kestane.
Nerede var? Şöyle geleyim.
Çekebilir misin? Uzakta bak.
Çekeceğim, büyüteceğim. Heh.
Bak fındık ağacı tarlasının tam ortasındaki siyah bak tam kestane o.
Şş, fındıkların ha, şuradaki.
Ama orada az.
Evet. Şurada tepesi açık açık gözüken yeşil, yeşil çamın arkasında.
Heh, evet.
Evet, ormanın içindeki kestane ağacı o. Evet, şu gördüğünüz açık renkli olan, koyuların arasındaki açık renkli olan ağaç kestane ağacı. Evet. Başka bir video tanıtımında buluşmak üzere. Hoşça kalın.